Türkiye cezaevlerinde sayısı üç yüz bini bulan mahpuslar koronavirüsü salgınının en zayıf ve en korunmasız risk grubudur. Cezaevinde koğuşların doluluk oranı kapasitenin çok üzerinde olup ortak kullanım alanları havasız, lavabolar yetersiz ve hijyenden uzaktır. Ayrıca sıcak su ve temizlik ürünlerine, kapsamlı sağlık hizmetlerine ulaşım neredeyse imkansız bir durumda. Koronavirüsünün cezaevindeki bir görevliye bulaşması demek, virüsün cezaevindeki bütün görevlilere ve tutuklulara bulaşması demektir. Bu salgın ile etkili mücadele ve olası yaşamsal riskleri minimize etmek için çok acil ve kapsamlı tedbirler alınmalıdır. Cezaevindeki hastalar, yaşlılar, hamileler, bebekli çocuklar ve kadınlar olmak üzere mahpuslar bir an önce tahliye edilmeli, dışarıda alternatif adli kontrol tedbirleri uygulanmalıdır. Halk sağlığı ve toplum sağlığı için, eşit ve adil sağlık hizmetleri için koronaya karşı acil tahliye diyoruz.